Alanında Türkiye'nin en büyük çiftliği adına sahip Ceylanpınar Tarım İşletmesi'nde 1 milyon 663 bin 862 dekar arazide tarım ve hayvancılık faaliyeti yürütülüyor. Yaklaşık 636 bin dekar alanda tarım yapılan işletmede arpadan buğdaya, mercimekten mısıra, Antep fıstığından ayçiçeğine, fiğden yulafa kadar çok sayıda bitki yetiştiriliyor. Teknolojik araç ve gereçlerin kullanıldığı işletmede tohumluk hububatın yanında yazlık yağ bitkileri de yetiştirilerek ülke ekonomisine ve çiftçilere ciddi katkı sağlanıyor. Toprağın uzun yıllar verimli kalabilmesi için münavebe sistemiyle tarlalara ayçiçeği ekiminin yapıldığı işletmede her yıl daha fazla arazi suyla buluşturularak ayçiçeği üretiminin daha fazla alana yayılması hedefleniyor. İşletmenin bitkisel üretim müdür yardımcısı Muhammed Altıparmak, güzlük hububat ekiminin yanında arazilerin tüm yıl kullanılması amacıyla yazlık yağ bitkileri ekimleri de gerçekleştirdiklerini söyledi.